Son olarak da sizlere mesane tümörlerini anlatacağım. Bakınız, bu şekli hiçbir zaman unutmayınız. Mesane kanserinde önce mukoza hücreleri, ki nedir bunlar? Transisyonel hücrelerdir. Önce küçük bir lezyon, papiller bir lezyon şeklinde başlar. Bu bir flat lezyon olarak karsinoma in situ şeklinde de görülebilir. Daha sonra bu büyür, submukozaya yayılım yapar. Yani kök atmaya başlar diyebiliriz biz buna. Akabinde kas tabakasına yayılır. Daha sonra tam katı tutabilir ve çevre, etraf organlara geçerek lokal ileri bir hastalık haline gelebilen bir tümör şeklidir. Bu şekli lütfen hiçbir zaman unutmayınız. Biz mesane kanserlerinde iki ana gruba ayırıyoruz. Nasıl lokal, lokal ileri, metastatik olarak genelde kanserleri ayırıyorduk. Burada da yine metastatik, yine metastatik, lokal, yine lokal ama tek farkı şu arkadaşlar. O yüzden epidemiyoloji ve etiyolojiye girmeden önce bu sınıflamayı size vermek istedim. Biz mesanenin içerisindeki tümörlerde mukoza, karsinoma in situ'da, mukozada ya da submukozadaki tümörleri kasa invaze olmayan tümörler olarak sınıflıyoruz. Eğer bu katmanlarda lamina propria'yı geçip de detrüsöre uzandıysa artık onu kasa invaze tümörler olarak sınıflandırıyoruz. Tedavi, prognoz o kadar çok değişiyor ki o yüzden biz artık lokal ileri diye demiyoruz burada. Kasa invaze olmayan, kasa invaze olan ve metastatik tümörler diye mesane kanserlerini sınıflandırıyoruz. Epidemiyolojisine baktığımız zaman tüm kanserlerde 9. sıklıkta gördüğümüz ve kansere bağlı ölümlerde de 13. sırayı alan bir tümör. Yine İzmir'de bahsetmiştim. Çok güzel bir insidans prevalans çalışması yapılmıştı. Kıdem çalışması. Burada da erkeklerde Ege bölgesinde oldukça sık olduğunu görüyoruz. Çünkü tarım ilaçlarının kullanımına, fabrikalarda çalışmaya bağlı olarak. Ve yine benzer sebeple bu alanlarda daha çok erkeklerin olması nedeniyle 3-4 kat daha fazla görülüyor erkeklerde. Coğrafi farklılık da var. %63'ü gelişmiş ülkelerde. Bunun dışında şöyle bir coğrafi özellik de var. Özellikle Nil ve bölgesinde Kuzey Afrika'da şistozoma enfeksiyonunun çok sık görülmesine bağlı mesane kanserlerini ve özellikle de bu bölgede fazla görüyoruz. Squamous tip kanserini. Bunun dışında genelde ileri yaş, hani söylemiştim hep maruziyete bağlı tümörlerde bir süre gereklidir. O nedenle ve genelde tanı anında kasa invaze olmayan mesane kanseri şeklinde 4 hastanın 3'ü bize başvurur.
Etiyolojisinde birincil ve en önemli risk faktörü sigaradır arkadaşlar. Ve sigaranın bırakması da hangi aşamada olursa olsun mesane kanserinde faydalıdır. Bunu unutmayalım. Yine ikincide aromatik aminler, polisiklik aromatik hidrokarbon ve arseniğin özellikle etkili olduğunu biliyoruz. Ama tarım ilaçlarını da tekrar burada vurgulamak istiyorum. Çok önemlidir. Plastik sanayi, fabrikada boya sanayi, kimyasal, petrol ürünleri işletmelerinde oldukça sık mesane kanserini görüyoruz. Bu şekilde de papiller bir mesane kanser lezyonunu görüyorsunuz. Beslenme Akdeniz tipi beslenmenin koruyucu olduğunu biliyoruz. Alkolle bir ilişki saptanmamıştır. Yine hastaların, yani bireylerin radyasyon alması, mesaneye gelmesi bu radyasyonun mesane kanser riskini arttırır. Şimdi diyeceksiniz hani tomografi çekildik ya da taş kırıldı, o sırada aldığımız radyasyondan mı hocam diyeceksiniz. Hayır. Radyasyon belirli bir dozda alınırsa bu riski oluşturur. Peki insanlar niye radyasyon alsın? Çünkü en sık görülen kanser erkekte mesela prostat kanseridir ve tedavisi radyoterapidir. Yine kolon kanserlerinde, yine ürogenital kanserlerde tedavide radyoterapi kullanılmaktadır ve bu aynı zamanda mesaneye de denk gelmektedir. Bu tür durumlarda mesane kanseri riski de artmaktadır. Yine siklofosfamid tedavisi alanlarda mesane kanser riskinin arttığını biliyoruz. Şistozomayı söyledim. Kuzey Afrika'da görülüyor ve genetik de eğer yakınlarınızda mesane kanseri varsa siz de iki katına çıktığını bu riskin biliyoruz. Sınıflamasına baktığımız zaman mesane bir epitelyum ki transisyonel hücre, değişici epitel yani. Onun da altında detrüsör ve onun altında da serozasından oluşan bir organdır. O nedenle büyük çoğunluğu da bu epitelden kaynaklanır. Bunun da büyük çoğunluğu değişici epiteldir. Ama dediğim gibi sırf şistozoma nedeniyle burada ikinci sırayı squamous alır ve diğer her kanser tipini de yine epitel olduğu için görebiliriz. Bunun dışında non-epitelyal kastan kaynaklanan olabilir. Lipom, nörofibrom, leiomyom, rabdomiyosarkom ve lenfoma gibi tümörleri de görebiliriz. Bir de metastatik tümörleri görebiliriz. Hangi metastazı görüyoruz? Tabii ki prostat kanserini en sık buraya metastaz yaptığını söyleyebiliriz. Bunun dışında rektum tümörlerini, genital organ kanserlerinin metastazlarını görüyoruz. Evrelemesini söylemiştim. Karsinoma in situ'nun da bu mesane kanserinde ayrı bir özelliği vardır. Bu da bir kötü risk faktörüdür. Aslında hani karsinoma in situ ile başlayıp sonra TA olmayabiliyor mesane kanseri. Bazen sadece karsinoma in situ ile devam edip birden agresifleşebiliyor. O yüzden tek başına bir kötü risk faktörüdür bu da.
Onun dışında mukozada ise TA, submukozaya geçtiyse T1, kasa geçtiyse T2 şeklinde sınıflandırıyoruz. Ve hatırlayınız şuradan bu şekilde bölmüştüm. Bunları biz kası tutmayan, bunları da kasa invaze etmiş mesane kanseri olarak evrelendiriyoruz. Gördüğünüz gibi her evrenin alt kırılımları var. Demek ki her aşaması ayrı bir mana ve anlam içeriyor. Yine lenf nodları sayısı çok önemli ama uzak metastazda gördüğünüz gibi bunda bu defa çok fark yok. Bunların alt kırılımlarını bilmenizi istemiyorum. Sadece genel bir bilginiz olsun istiyorum. Evrelemede de, yani histopatolojik evrelemede, yani sorgulamada, yani patolojiye doku gönderdiğimiz durumda grade evrelemesinde WHO, Dünya Sağlık Teşkilatı'nın evreleme sistemini kullanıyoruz. Bunda da bu kadar bilmeniz yeterli. Alt kırılımlarını daha sonra 5. sınıfta daha ayrıntılı görürüz. Peki belirti ve bulgularımız nedir? En sık bulgumuz bildiğiniz gibi ağrısız pıhtılı hematürüdür. Hiçbir zaman unutmayınız ki hematüride aksi ispatlanana kadar bir ürogenital tümör düşünün arkadaşlar. Hani ürolojiden aklınızda bir şey kalacaksa bu kalsın isterim. Ama her hematürinin de prostat, mesane kanseri ya da böbrek kanseri olmayacağını da bilin. Bakın şuraya, total ağrısız makroskopik hematürilerin neredeyse %13 ile 34, yani kabaca 3'te 1'i 4'te 1'i sadece mesane tümörü çıkmaktadır. Ama siz yine de bunu ertelemeyin. Çünkü mesane tümörü erken yakalanıp tedavi edilebildiğinde kür olabilen bir tümör tipi ama geç kalındığında da yaklaşık 5 yıl içerisinde hastaların %50'sinin ölümüne yol açan bir bulgudur. Hematürinin derecesiyle kanserin yaygınlığı arasında bir ilişki yoktur. İntermittanttır. Bakın çok önemli. Neden? Hematüriyle bir hasta geldi. Daha sonra dedi ki size, hocam 2 gün önce bir kanamam olmuştu. Yanmam da oldu ama şimdi hiçbir şeyim yok. Bunu asla atlamamalısınız. Çünkü hematüri intermittan olabiliyor. Hastayı her zaman kontrolde tutmanız gerekir. Ve hematüri olan her hastada anemi bulguları biliyorsunuz tabloya eklenir. Bunun dışında çok önemli ikinci bulgumuz da mesane iritasyon semptomlarıdır. BPH'da ve prostat kanserinde daha çok obstrüktif tip alt üriner sistem semptomları varken mesane kanserinde irritatif tip semptomlar ön plana çıkıyor. Yani ne oluyor? Dizüri oluyor, pollaküri oluyor, sık idrar hissi oluyor, urgency oluyor, noktürisi daha fazla oluyor. Bu tür hastaların, mesane kanserli hastaların 3'te 1'inin bu semptomlarla geldiğini, aniden gelişen bu semptomlarla geldiğini hiçbir zaman unutmayınız. Ama tabii ki bu semptomların bir enfeksiyondan, bir taştan da olabileceğini hatırlamanız ve ayırıcı tanıda düşünmeniz gerekiyor.
Bunun dışında bu T'ye bağlı semptomlardı. N'ye bağlı semptomlar ne olabilir? Aynı prostat kanserindeki gibi. Pelvik bir organdır. Pelvik lenf nodlarına etki eder. Tümör lokalizasyonuna bağlı olarak üst ve alt üriner sistemde de obstrüktif semptomlar mesane kanserinde görebiliriz. Kitle üreter orifislerinin ağzını tutuyorsa o tarafta tek taraflı, üretraya doğru ilerlemiş ve tutuyorsa alt üriner sistem obstrüksiyonları da yine T evresinin bulguları olarak karşımıza çıkabilir. Görüntülemede ultrason yine başvurulan bir yöntemdir. IVP'yi artık çok sık kullanmıyoruz. Tomografi yine daha çok kullanılıyor ve daha az radyasyona maruz bırakıyor hastaları. O yüzden IVP'nin yerini almıştır. Aynı zamanda üst üriner sistem tümörü olup olmadığını da gösterir. Çünkü IVP'de siz böbrek kanserlerini göremezsiniz. Bu nedenle ultrasonografi ile ya da tomografi ile mesane ve bölgesi bakılır. Bakınız solda bir IVP görüyorsunuz. Kaliksleri doldurmuş opak madde ve mesane içerisinde bir dolum defekti burada kırmızıyla işaretlenmiş. Ve sağ tarafta da bakınız bir divertikülü var hastanın ve divertikül ağzında okla gösterilen yerde bir tümörü var. Yine üstteki tomografide de mesanenin sol posterior üreterini komple tutan bir tümör görüyorsunuz ki bu tür işte tümörlerde üreterin tutulmasına ve o tarafta üreterohidronefroza oldukça sık rastlıyoruz. MR bulgularına baktığımızda da yine farklı sekanslarda gördüğünüz gibi mesane tümörü bu şekilde görülebiliyor. Ancak bunlar tabi sizler net bir şekilde görün diye seçtiğimiz özel şekillerdir. Her hastada böyle çok net tanı koymak mümkün olmayabiliyor. Ve bu işlemden sonra kesin tanımız mutlaka sistoskopi ile yapılıyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Böbrekte, testiste organ ektomisi yapılarak histopatolojik tanıya gidiyoruz. Prostat kanserinde transrektal ultrason eşliğinde prostat biyopsisi yaparak tanıya gidiyoruz. Mesane kanserinde de sistoskopi yaparak kesin tanıyı koyuyoruz. Altın standart yöntemdir. Tümörün yeri, büyüklüğü, sayısı kaç tane olduğu, siz karsinom in situ var mı yok mu bunları görebiliriz. Ayrıca idrar sitolojisi, histopatolojik örnekler alabiliyoruz sistoskopi esnasında. Sistoskopi bir önceki slaytta gördüğünüz gibi rigid olabileceği gibi burada gördüğünüz flexible şeklinde de olabiliyor. Üretral yolla giriyoruz. Mesane içerisindeki bütün lezyonlara göz atıyoruz. Ve bu şekilde bakın gördüğünüz gibi yüzeyel, kası tutmuş, duvarın dışına her yere uzanmış bir tümörle karşımıza çıkabiliyor. Peki ne yapıyoruz? Mesane kanserinin papiller lezyonunu gördüğümüzde.
Aynı yöntemle transüretral yolla prostat ameliyatında kullandığımız tekniği kullanıp aynı cihazı kullanıp bu kez ne yapıyoruz? Prostatı değil, oradaki tümörü kazıyoruz. Ve burada yapmamız gereken yine o ilk baştaki slaytı hatırlayın. Bize bu tümörün mukozada mı submukozada mı kasta mı olduğunu söyleyebilmesi için patoloğun bizim bunun köküyle birlikte tam kat alıp göndermemiz gerekiyor. İşte ustalık burada budur. Hem tümörü dibine kadar alacaksınız hem de o mesanenin ince duvarını delmeden bu işlemi yapacaksınız. O nedenle buna biz transüretral resection of bladder, yani İngilizcesi TUR-B ama Türkçesi TUR-M, mesane anlamında söylüyoruz ve bu şekilde dokuyu alıp patoloğumuza gönderiyoruz. O da bize histopatolojik bunun evresini yapıp gönderiyor. Peki biraz önce söylemiştim, WHO evrelemesini kullanıyoruz. Orada özel bir ayrı bir isim yok. Peki daha sonra ne yapıyoruz? Bu şekilde evreledikten sonra eğer hasta lokal geliyorsa, yani kası tutmayan bir kanser geliyorsa bizim bir nevi biyopsi anlamında yaptığımız bu TUR-M işlemi aynı zamanda hastalığın tedavisi olmuş oluyor. Eğer T2 dediğimiz, bunu biliniz lütfen, T2 diyoruz biz kas tutan kanserlere. T2 geliyorsa da kanser detrüsöre ulaşmış olarak geliyorsa, bakınız ki burada gösteriyor bunu ya da burada, o zaman hastaya mutlaka radikal sistektomi yapmamız ve hastayı o şekilde tedavi etmemiz gerekiyor. Yani yine tedaviye TNM sistemine göre karar veriyoruz. Lokalse, yani kasa invaze olmayan mesane kanseri ise zaten hastaya TUR-M yapıldı, tedavi oldu. Lokal ileri ise, yani burada ne diyorduk? T2 tümör, kasa invaze mesane kanseri, o zaman artık cerrahiye geçiyoruz ve hastalarda radikal sistektomi yapıyoruz. Bu ameliyatın birinci adı radikal sistektomi ise göbek adı pelvik lenf nodu diseksiyonudur, soyadı da üriner diversiyonudur. Ne demek istiyorum? Mutlaka mesane kanserinde pelvik lenf nodlarının diseksiyonu yapılır, ameliyata eklenir ve mesane bir safra kesesi değildir. Siz onu aldığınızda mutlaka yerine idrarı dışarıya çıkaracak bir organ ya da bir işlevsel bir şey koymak zorundasınız. İşte buna da üriner diversiyon ameliyatları diyoruz. Çok çeşitlidir. 5. sınıfta bunları anlatacağım. Eğer hasta geldiğinde metastatik bir hastaysa o zaman önce bir adjuvan olarak, yani kemoterapi verebiliyoruz radikal sistektomiden sonra ya da önce verebiliyoruz neoadjuvan olarak. Yine radikal sistektomi yapabiliyoruz ama ana tedavisi kemoterapi oluyor mesane kanserinin. Hepinize başarılar diliyorum.
Evet, risk grupları var ama bu risk gruplarını çok fazla anlatmayacağım. Ayrıntılarını söylemeyeceğim. Düşük, orta, yüksek yine bir risk grubu yapıyoruz. Bunlara göre de bu